Herkese merhaba, ben Dolunay. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu videoya tıklarken sizi sakinleştirecek, motivasyonunuzu arttıracak ve gözünüze güzel görünecek bir içerik görmeyi umduysanız ne yazık ki bu video o video değil. Ama fakat ve lakin nihal gibi tek nefeste sönüverecek bir çiçek olan yaşam sevinciniz, dolar kuru gibi giderek artan gelecek kaygılarınız ve dezenfektan overdozundan hayatını yitiren sosyal yaşamınızın bir yansımasını görmek istiyorsanız o zaman bu videoyu izlemeye devam edin. Aynı zamanda pandemi döneminde yurt dışında üniversite okumaya çalışan, çalışana dikkat çekmek istiyorum ve yarı kör, yarıya dikkat çekmek istiyorum. İnternete kendi hakkımda video çekip koyduğuma göre genel olarak dikkat çekmeye çalıştığımı söyleyebiliriz. Bir öğrencinin günlük rutinini merak ediyorsanız o zaman izlemeye devam edin. Bu arada o başta bahsettiğim göze güzel görünen, motivasyon arttırıcı, estetikli içeriklerden görmek istiyorsanız bu videonun altına yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki ben de o tarz içerikler üretecek yaşam sevinci olsun. Gözlüğü bir sileyim. Dün bıraktığınız gibiyim. Hala Study With Me videomdaki tişörtü giyiyorum. Hiçbir şey değişmedi. O videoyu editledim bu arada ve hala yükleniyor. Çayım yok. Çayım nerede? Dedim ki ders çalışmayı daha nasıl verimli bir şekilde erteleyebilirim? Ve YouTube'a video çekmeye karar verdim. Aslında bu video çekme işine finallerim bittikten sonra başlayacaktım. Ama dedim ki yani dünyanın en kalitesiz videosunu çek ama gene de çek. Bugün akşama bir tane yetiştirmem gereken essay var. Yarına da bir tane sunumum var. Sınavım da var. Şu an saatin kaç olduğunu bilmiyorum çünkü telefonumla çekiyorum. Bu arada tripod aldım. Telefon tripodu yazınca çıkan ilk tripodu aldım. Ve çoktan bir kenarı kırıldı bile. Babamın bir lafı vardır. Ucuz mal alacak kadar <laughs> zengin değilim. Ben de buradan pahalı mal alacak kadar zengin olmadığımı da iletmek isterim. Deminki girişi yaptığımdan beri hiç iş yapmadım ama zaman giderek daralıyor yani. Belki spora gidersem biraz motivasyon gelir. <laughs> Adrenalin. Kümesime hoş geldiniz.
Açım. Dinlemem gereken o kadar çok ders birikti ki hepsi kaydedildiği için ve benim derslerim akşam saatlerinde olduğu için saat farkından dolayı hiçbirine girmedim. Ve şu anda yapmam gereken ödevi yapmam için o derslerin en azından bir kısmını dinlemem lazım.
O kadar dersi bir günde yetiştiremeyeceğimi anlayınca neresinden cümleleri çekiştirsem de biliyormuşum gibi görünse diye düşünüyorum. Burada her yeni gün olduğu gibi kahve içersem beynimin açılacağına inanıyorum ama olmuyor tabii ki de. Burada hayatım boyunca yaptığım seçimleri sorguluyorum. Bunu yaparken yüzüme dokunmadan edemiyorum. Ve başka seçimler yapmış olsaydım hayatım nerelere giderdi onu düşünüyorum. Evet, burada asla gerçekleşmeyeceğini bildiğim hayaller kuruyorum. En sevdiğim şarkıları kendim yazdığım, sürekli yakın arkadaşlarımla ve hayran olduğum insanlarla vakit geçirdiğim, herkesin beni sevip sarmaladığı hayal dünyamda bir süre takılıyorum.
I don't need you to respect me, I respect me. I don't need you to love me, I love me. But I want you to know you could know me if you change your mind. Change your mind. Change your mind.
Saat altı oldu. Ukuleleyi elime alalı üç saat geçti. üç saattir ukulele mi çalıyorsun diyeceksiniz. Tabii ki de hayır. Sayayım hemen. Telefonda konuştum bir saat kadar. Biraz müzik dinledim. Eski sevgilimle mesajlarımı okudum. Niye böyle bir şey yaptım yani onu da bilmiyorum. Ondan sonra intihar hakkında düşündüm. altıncı sınıftan beri falan intihar hakkında düşünüyorum. Bu konuda bir video çekeceğim bu arada. Şu an ona karar verdim. Ülkemizde ne yazık ki şu an akıl sağlığı pek gündemde değil. İntihar konusuyla ilgili video çekeceğim. Ama önce şu ödevi bitirmem <laughs> lazım.
Essay'imi bitirdim ve submitledim. Saat gece iki. Niye benim kafama nur iniyor? Bir dakika. Kanada ve Türkiye arasında yedi saat saat farkı var. O yüzden. O yüzden erken submit etmiş oluyorum. Genelde bir günüm böyle geçiyor yani. Öğleden sonra ve akşamları intense oluyor. Derslerim, toplantılarım falan olabiliyor çünkü saat farkı nedeniyle.
Evet, burada boynuma doladığım mikrofonla boğuşuyorum. Dolanmış şeyleri açmaya çalışmak bende travma sonrası stres bozukluğu semptomları tetikliyor. Sonra fark ediyorum ki saçım kolyeye sıkışmış. Mikrofonla bir alakası yok.
Evet, şimdi ben yatıp zıbarıyorum. Size de iyi geceler. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.